Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in dokuzuncu bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son Zor nokta oyun modunda ee, Zorlu nokta oyun moduna girmiştik ve arkadaşlar ee, oyunu erken başlattığı için ee, rakip takım öndeydi arkadaşlar ama son anda benim yaptığım taktik hamle ee, olunca maçı bir şekilde kazanmayı bildik. Ee, ve oradan arkadaşlar kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz. Hemen e, daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz ve bugün farklı bir harita modu olan ve benim çok sevdiğim harita modu olan Nuketown'un e, diğer versiyonu olan Nuketown Rusya haritasında oynuyoruz arkadaşlar. E, evet. Bugün e, çok zorlu bir maç olacağı benziyor arkadaşlar. Çünkü rakip takımda önemli e, oyuncular var. Bu arada ben az önce videoyu çektim ama arkadaşlar ee, mikrofonu kapattığım için e, maalesef ki e, kaydettim ama e, sessiz kaydetmişim.
Front line.
Olsun yine de. Oha.
Enemy contact. Get down, sniper.
We've taken the lead.
Sniper eliminated.
Bu arada çok mu ses yüksek? Aynen, çok ses yüksekmiş ya.
Targets in sight.
Ya oğlum. Ulan.
We tied for the lead.
Grenade. Enemy in sight.
We lost the lead.
Enemy.
Ya oğlum, koman komanto karışma lan.
It's too close.
Komanto bak oğlum, bak gelirim oraya, ayağımın altına alırım seni ha.
Fight harder.
Ya pusuyor ya. Ya pusuyor ya. Peki abi, peki peki peki. Peki. Peki abi, sen öyle diyorsan ben de sana farklı bir taktik.
Enemy contact.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Ya abi komanto. Ay bu eksmen olmuş ya.
Enemy in sight.
Ya abi haksızlık yapmayın işte ya.
Sniper. Enemy down. I got shot.
Arkacı gelmeyin oğlum, arkacı gelmeyin işte ya. Arkacı gelmeyin işte ya. Arkacı şerefsizler ya. Affedersiniz arkadaşlar ama arkacı ne olacak? Arkacılar ya.
Shot. Targets in sight.
Geber. Tamam mı? Geber. Ya zaten canım azdı. Zaten canım azdı.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Sıkıntı yok.
Frag out.
Contact with enemy.
Çok güzel.
Enemy in sight.
Kaybol lan.
Target down. Target
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
I got shot. Contact with enemy.
Ah!
Hostile predator missile inbound.
Ne oluyor oğlum?
Enemy in sight. Enemy down.
Süper abi.
Enemy contact. Tango down. Enemy in sight.
Oy! Bu canını bayağı bir yakmıştır.
Tied for the lead.
Of! Evet abi, beraberliği yakaladım. Yürü lan köpek, yürü, bu sende.
Targets in sight.
Bu sende, yürü.
I got shot.
Ya abi ya, komando bak, komando bak, kaşınma oğlum.
Pick it up, team.
Oğlum bu. Neyse, sıkıntı yok.
Enemy in sight. Tango down.
Geber. Ya abicim. Adam A K kırk yedi ile geliyor ya. Al işte. Al işte. Kızmak yok arkadaşlar, kızmak yok. Yola devam edeceğim. Bu komandoyu bildireceğim abi. Bu komando böyle ee, adama bak ya, adam sniper almış ya. Ulan normal standart silah alsana komando. Normal standart bir silah alsana. Neyse, olsun, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, e, bugünlük e, videomuz böyle olsun. E, ama cephe hattında intikamımı alacağım arkadaşlar, hiç merak etmeyin. E, ne derler bilir misiniz? İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ben de e, intikamımı alacağım. Madem bu bölümde mağlubiyet aldıysam şayet, e, yarınki videomuzda bu intikamını alacağım. Hiç merak etmeyin. Evet arkadaşlar, e, videomuzu burada, burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorumla, yorum like ve arkadaşlar kanalıma, kanalıma abone olup e, bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.